Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Galatasaray'ın yeni sportif direktörü Pasquale Sensibile. İtalyanlar böyle okuyor biliyorsunuz, böyle uzatıyorlar. Mesela Adana Demirspor'da Vincenzo Montella var. Biz işte Montella diyoruz ama onlar Vincenzo Montella diyorlar. Doğrusu buymuş onları kullandığı da biz tabii ki Sensibile diyerek anlatmaya devam edelim. Kimdir bu Sensibile? Nereden çıktı? Neyin nesidir? Nereden buldular da getirdiler? İşte 2019'dan bu yana takımda hiçbir takımda görev almıyormuş. Niye getirdiler ki şimdi Galatasaray'a? Ne yapmaya çalışıyorlar? Amaçları ne? İşte futbolculuk kariyerini 2003'te bitirmiş. O dönemden beri böyle takımlara gitmiş. İşte Seri C'lerde, Seri B'lerde çalışmış. Nereden buldunuz bu adamı diye çok fazla soru soruyor Galatasaraylı taraftarlar. Ben de araştırdım. Genel bilgiler dışında neler paylaşabilirim diye sizinle. Twitter'da Calciolog adında bir kullanıcı arkadaşımız var. İsmail'i sağ olsun, o da bana şu kaynaklara bakabilirsin, bak bu bilgiler var abi diye bilgiler verdi. Teşekkür ediyorum. Onu da takip edebilirsiniz. İtalya Ligi ile ilgili ve İtalyan takımları ile ilgili oldukça o da araştırmalar yapıyor. Sensibile 2003'te kariyerini noktalıyor. Daha sonra Novara diye bir takım var. Menajerlik oynayanlar bilir. Novara takımına gidiyor. Novara'nın sportif direktörlüğünü yapıyor. Bunlarla ilgili çok fazla detay var da o bizi ilgilendirmiyor. 2011'de bu Novara'daki yaptıklarının ardından Sampdoria'ya geçiyor. Sampdoria burada işte bir yıl geçiriyor. Orada yaptıklarını da anlatacağım size. Sonra Mantova diye bir takıma gidiyor. Oradaki sportif direktörlük görevini yapıyor. Sonra Roma'ya gidiyor. Roma'da görev alıyor. Orada scout ekibinde çalıştığını belirtelim. Ve 2016'da da Serie B ekibi Trapani diye bir takım var. Oraya gidiyor. 2017'de Alessandria diye bir ekibe dahil oluyor. Yani böyle bir yıl bir yıl. Daha sonra Roma'da scoutluk görevine geri dönüyor 2008'de. Ondan sonra da Serie A'da 2019'da Serie A ekibinden ayrılıyor. O günden beri de bir şey yok. Ne yapacak bu adam Galatasaray'da? Niye geldi? Onun üzerine biraz konuşalım, sohbet edelim istedim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Federico Pastorello diye bir menajer var. Bu menajer ünlü bir menajer İtalya'da. PMP Sports Management'ın başındaki isim, kardeşiyle yönetiyor. Birçok futbolcu var. Alta unutmazsam linki koyayım. Siz de o futbolcu listelerine bakarsınız. Şöyle tanıdığınız çok fazla isim var. O isimlerin işte pazarlamasını yapıyor. Pastorello ile Sensibile'nin ne alakası var? İlişkisi şöyle. Şimdi yeni yeni menajerliğe başladığında Pastorello Sensibile Serie C'de görev alıyor. Pastorello yavaş yavaş böyle yükselmeye başlayınca, yani voleyi vurduğunda şirketine uluslararası ilişkiler müdürü yapıyor. Bakıyor bu Sensibile'de iş var. Diyor ki sen gel benimle çalış. Pastorello'nun şirketine girdikten sonra, ya şunun altını çizelim. Çok fazla soruluyor bu soru. Bir menajerlik şirketi değil.
Sadece. Ya bunlar menajer, işte oyuncu alacak, oyuncu satacak. Sadece o değil. Aynı zamanda bir sportif danışmanlık şirketi bu. Nasıl oluyor? Yani tüzel çapta bir sportif direktör gibi işleyişleri var. Son dönemde artık Avrupa futbolunda bu model ön planda. Araştırırsanız görürsünüz. Ha, belki şöyle söylersiniz, sen anlatıyorsun da adı değişmiş işte. Öyle olmuyor. Yani o sistemler değişiyor artık ve çağa ayak uydurmaktan bahsediyorsak bunlarla iç içe yaşamak zorundayız. Bunu kabul edin. Inter'de mesela Lukaku ile Valentin Lazaro bunların getirdiği isimler. Örnek olarak söylüyorum. Ya uluslararası düzeyde çok güçlü perspektif oyuncuları var. Yani bu ajansın. Bunlar da kolay kolay gelmez size. Öyle her isteyen ben oyuncuyla çalışacağım, en ünlü oyuncular bende olmuyor. O tamamen ilişkilerle, sizin bağlantılarınızla alakalı bir şey. Bunun için de her yere yetenekli gördüğünüz, ilişkileri kuvvetli olarak, insan ilişkilerini iyi olarak gördüğünüz, disiplinli olarak çalışan insanları koyuyorsunuz. Sensibile de bu ürünün çıkan bir parçası. Röportajını okudum. Röportajında diyor ki Sensibile, ben diyor büyüğünden küçüğüne aşağı yukarı 60 civarında olan oyuncularla ilgileniyorum. Nasıl ilgileniyor? Hem piyasanın aracı olarak sunduğu fırsatların neler olabileceğini izlemeye çalışıyor, hem de oyuncuları geliştirmeye çalışıyor. Sensibile Pastorello'nun müşterileriyle ilgili her türlü işte teknik bilgiyi takip etmek, onlar için uygun bir yer bulmasına karar vermek, yani karar vermek demeyelim de yardımcı olma üzerine çalışan bir personel sportif direktör olarak. Mevzu bu. Ya görevi bu. Şimdi sen anlatıyorsun da kimler vardı? Mesela Eder var, Pelle var, Mustafi var, Romero var. Sampdoria döneminde yaptığı işlerden bazıları. Zaten kulüp o sezon Serie A'ya yükselmişti. Mesela Mustafi'yi alıyorlar. Everton'dan bedelsiz olarak transfer ediyorlar. Sampdoria'ya takıma dahil ediyorlar. Ondan sonra zaten yükseliyor. Başka takımlara da gidiyor. Örnek yani Eder'i, Pelle'si de zaten birçok transfer yaptı. Romero'su da ön plana çıktı. Mevzu bu. Zaten sordum. Ali de bana söyledi. Dedi ki Walter Sabatini yanına alıyorsa abi dedi, boş adamı almaz dedi. Mutlaka bir yanı iyidir zaten. Yeteneksiz bir ismi yanında çalıştırmaz Sabatini dedi. Biraz böyle takıntılı bir isim o zaten. O nedenle Sampdoria'da da Novara'da da yaptıkları bu şekilde. Unuttuğum isimlerden biri de Icardi'ydi. Mauro Icardi, Mustafi ve Pelle'nin satın alımları ve yeniden keşfini sağlayan isimlerden biri Pasquale Sensibile. Röportajında Mustafa'yı anlatıyor mesela. Diyor ki bir rapor sayesinde diyor, bir rapor geldi diyor. Raporun üzerine gittik, görüştük. Everton'ın yedek takımında Mustafi'yi tespit ettik diyor.
Daha sonra biraz forma şansı bulmuştu biliyorsunuz. Sona doğru bakabilirsiniz orada. Sözleşmesinin sona ereceğini biliyorduk. Onu görmeye gittik ve gözlemcilerimizle birlikte çelişen görüntüleri olduğunu kabul ediyorum. Hani onların, gözlemcilerin gördüğüyle bizim tespitlerimiz tutmuyordu. Ama konuştuk, analiz ettik, detaylara indik ve alabileceğimizi düşünerek aldık diyor. Düşünsenize mesela bu tarz bir sürü futbolcu var. Böyle bir izleme komitesiyle veya böyle bir sistemde gidinip izlenip işte sözleşmesi bitiyor. Biz de işte bir senede iki senede daha değerli hale getirip satabiliriz. Niye olmasın ki? Bence mantıksız bir durum değil bu. Ama şunu da söylüyor yani Sensibile. Bir oyuncuyu diyor ben tanımlarken göz ardı etmediğim kriterler var. Onların en önemlisi de düşüşte olmaması diyor. Benim için çok önemli diyor. Bana göre bunlar önemli detay şeklinde konuşuyor. Aynı zamanda bana göre yaş önemli değil diyor. Net bir şekilde yaş bana göre önemli değil. İşte motivasyon ve ciddiyet benim için ön planda. İşte 30 yaşında bazı oyuncular çok şımarık futbolculardan veya sorumsuz futbolculardan daha motive ve daha disiplinli oluyorlar. O yüzden onları da tercih edebiliyorum. Sadece gençlere ağırlık vermiyorum şeklinde bir ifadesinin olduğunu söyleyelim. Oyuncuların neler yapıp yapmadığına, kendilerini geliştirip nasıl geliştirip geliştirmeyeceklerine de bakıyor. Mesela Sampdoria'dayken Icardi'nin röportaj vermesine izin vermiyor. Çünkü Icardi biliyorsunuz çok problemli bir isim. Inter'de de görüyorsunuz, Saint Germain'de de öyle. İşte hayatı, yaşadıkları, yani sıkıntılı bir isim, magazin figürü ve röportaj vermesine izin vermiyor. Ve izin vermediğinde onu şikayet ediyorlar Sensibile'yi ve niye bunu yaptın diye soruyorlar. Diyor ki ya ben zor durumdaki bir çocuğa yakın olmamız gerektiği için bunu yaptım. Yani o çok zor durumdaydı ve konuşmaya devam ettikçe daha bataklığa çekiliyordu. Buna izin vermedim diyor. Böyle örnekleri var. Novara masalı var mesela. Pasquale Sensibile'nin mükemmel oyuncağı demiş İtalyan medyası o dönem için. Serie C'den Serie A'ya gelen takımda yaptıkları, bunu hani tesadüfle açıklayamazsınız. Tartışmasız kahramanlardan biri de Sensibile'dir şeklinde detaylar var. İşte orada Pablo Gonzalez'in hikayesi var. Pablo Gonzalez'in geldiği nokta. O diyor ki Sensibile, Pablo Gonzalez'in bana hiçbir şekilde bir borcu yok. Ona ben İtalya'ya gelme fırsatı verdim. O da bana iki şampiyonluk kazandırdı şeklinde açıklamaları var. Yani güzel hikayeleri var aslında Sensibile'nin de. Bir de şunu duydum. Luis Campos, Campos'ta anlatmıştım size. Videoyu izleyebilirsiniz. Şirket tarzı bir şey kurmak istiyormuş. Real Madrid, işte City danışmanlığı, Real Madrid danışmanlığı, Galatasaray şimdi.
Ajax'la da görüşüyormuş. Her birine, bu kulüplerin her birine artabilir de sayı, her birine kendi adamlarını koyarak, güvendiği isimleri yerleştirerek bu an en tepesinde de kendinin olduğu sportif direktörlük şirketi olarak düşünün, onu devam ettirme amacındaymış. Yani aklından geçen, uygulamak istediğinin bu olduğuna ilişkin haberler aldım ben. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yabancı kaynaklarda da buna benzer röportajlarında ifadeler var. Gerçekleştirebilir mi bilmiyorum ama kafasında bu olduğuna ilişkin haberler geliyor. İsimleri yerleştiriyor kulüplere ve onların yanlarına da scoutlar gönderiyor. İşte Galatasaray'da da en son 25 yaşındaki İspanyol scout işte geliyor gidiyor. Scoutları yerleştiriyor. O da Campos'un ekibinden zaten. Aynı şekilde işte Tedesco geldi gitti biliyorsunuz. Her birine yerleştiriyor scoutları. Alt taraftaki raporları takip etsin diye. Kendi de işte böyle haftada bir, 15'te bir gidip bu raporları takip edecek. Futbolcularla canlı görüşecek. Zaten görüntülü şekilde analiz yaptığını da Luis Campos videosunda bakarsanız ben orada anlattım Campos'un neler yaptığını. İşte takımları geze geze bilgiler alacak. Aslında mevzu şu, hani söyleniyor da Galatasaray Campos'la değil, Campos Galatasaray'la iş yapıyor diye bir durum ortaya çıkıyor böyle olunca. Yani o videoda da dediğim gibi hani kazandıkça kazandıracak. Sonuçta bir sistem. Babamın oğlu değil yani. İş yapacak ama küresel bir iş yapma düşüncesi içinde bunu uygulamak istiyor. Onun için de Galatasaray yani sonuçta önemli bir marka. Baktığınızda heyecan verici bir durum mu? Bu Campos'un kafasındaki gerçekleşse Galatasaray'ın aleyhine mi olur? Bence heyecan verici. Heyecan verici bu durum. Yani şu anda Galatasaray'ın saha içinde gösteremediği performans ve istediği sonuçları alamadığı için bu tarz durumlar ön plana çıkmıyor. Çünkü skor odaklıyız. İşte alt sıralardan kurtulması lazım, kazanması lazım önce Galatasaray'ın. Ama işte yok komisyon oluyor, yok işte paralar havada uçuşuyor. Az evvel de söylediğim gibi Luis Campos'un işi kazanmak, kazanırken de kazandırmak. Zaten olmayan bir şeyi kazanamazsınız. Yani üreteceksiniz, kazanacaksınız. Nasıl üreteceksiniz? İşte Kerem'i alacak, satacak. İşte genç bir oyuncu veya işte 20 yaşında, 21 yaşında bir oyuncuyu getirecek. Öyle bir sistem kuracak, pazarlayacak. Ya öyle oyuncular var ki siz dersiniz ki 5 milyon etmez ama o sistem onu 10 milyon euroya da satabilir. Zaten ülkelerin belli havuzları var, belli fiyatları var. Yani sizin belki 500 bin euro etmez dediğiniz oyuncuyu 6 milyon euroya da satarsınız. 3-4 milyon euroya da satarsınız. Yani 5 tane 4 milyon euro oyuncu sattınız 20 milyon euro eder. O nedenle bunları doğru bir şekilde analiz edip konuşmak lazım. Neler yapacaklarını bilmiyorum. Ben sadece öğrendiğim, araştırdığım bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Sensibile ile ilgili de öğrendiklerim ve araştırdıklarım Campos'la beraber bunlar sizlere anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.